Şekil birdeki A B C üçgeni A D doğrusu boyunca katlamış B noktasının A C üzerine geldiğini görüyoruz. Katladığımızda bakın arkadaşlar D noktası buraya gelmiş. Burası katlamış hali B üssü olsun. Bu durumda kat çizgimiz simetri ekseni açıortay. Katladığımızda B noktası B üssüne geldiyse A B, A B üssüne, D B de D B üssüne eşit olacaktır. Bakın buradaki B açısıyla buradaki B üssü açısının ölçüsü de yine birbirine eşit olur. C açısı kırk derece olarak vermiş. Bizden ise X isteniyor. Yani burası bakın. O halde burası yine X derece oldu. A B kenarına A, B D kenarına da B dersek. Bakın burası A, burası B ise tekrar burası A. Burası tekrar B oldu. Bu durumda A C kenarı A artı B. Burası A artı B ise A çıkarttığımızda B üssü C'ye B kalır. Bu durumda D B üssü C üçgeni ikizkenar üçgen. Bakın burası da B. O halde ikizkenarlar gören taban açıları eşit. kırk ise burası da kırk. İki iç açının toplamı komşular olmayan dış açıydı. kırk kırk daha bu açımız seksen. O halde B açısı da seksen oldu. A B C üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksene eşitlenirse seksen kırk daha yüz yirmi artı iki x eşittir yüz seksen. iki x altmış, x burada otuz derecedir. Cevap C seçeneği. Şekildeki A B C ikizkenar üçgeni B köşesi etrafında saat yönünde kırk iki derece döndürülmüş. B köşesi sabit olmak üzere C noktasının C üssü noktasına geldiğini görüyoruz. O halde C B ile C üssü B arasındaki açımız dönme açısı, yani kırk iki derece. Aynı şekilde A noktası A üssü noktasına geldiyse A B ile A üssü B arasındaki açımız dönme açısı. Burası bakın kırk iki derece olur. A B ve A C kenarları birbirine eşit olarak verilmiş. O halde ikizkenarlara göre taban açıları eşit olacağından buradaki B ve C açılarının ölçüleri birbirine eşit. O halde bakın buraya biz A dersek buradaki C açısı da yine bu açıya yani A artı kırk iki eşit olur. Üçgen döndüğünde kenar ve açılar değişmeyeceğinden A B C üçgendeki C açısı A artı kırk iki ise bakın buradaki C üssü açısı da yine A artı kırk iki. Kenarlar da değişmeyeceğinden bakın B C kenarı B C üssü kenarı haline geldi döndükten sonra. Yani o halde burada B C C üssü üçgen ikizkenar üçgen bu açımızın ölçüsü de yine A artı kırk iki olur. Bu üçgende iç açılar toplamını yüz seksene eşitlersek iki A artı üç tane kırk iki yani topladığımızda yüz yirmi altı eşittir yüz seksen. Buradan iki A elli dört, A ise yirmi yedi olur. Ters açıdan burası da x. Üçgenimizde iç açılar toplamını yüz seksene eşitlersek x artı A artı A artı kırk iki eşittir yüz seksen. yirmi yedi yirmi yedi bakın burası elli dört. kırk iki ile toplarsak doksan altı. yüz seksenden çıkarttığımızda x seksen dört eşit. Cevap B seçeneği.
İki eş üçgen şekil bir ve şekil ikideki gibi iki farklı biçimde yerleştirilmiştir. Üçgenlerin aynı renkte olan kenarları aynı uzunluktadır. Şekil birde üçgenlerin üst üste geldiği bölge yeşil renkte boyanmıştır. Şekil ikide üçgenlerin mavi kenarları üst üste gelmiştir. Şekillerde verilen açı ölçülerine göre x kaç derecedir? Üçgenlerin aynı renkli kenarlarının eşit uzunlukta olduğu soruda ifade edildi. Böylece bu üçgenlerin üçer kenarlarında eş olduğunu anlıyoruz. Siyah kenar siyah kenarla, mavi kenar mavi kenarla, kırmızı kenar da kırmızı kenarla eşit. Böylece bu üçgenlerin üçer kenarları da eş olduğuna göre bu üçgenler eş üçgenlerdir. Böylece bu üçgenlerin açılarının da eş olacağını anlıyoruz. Siyah kenarların karşısındaki açılar x ile gösterilmiş. Biz de mavi renkli kenarların karşısındaki açıları y ile gösterelim. Burada y, burada da y ile gösterdik. Kırmızı renkli kenarların karşısındaki açıları da z ile gösterelim. Şimdi şekil bire gittiğimizde mavi renkli kenarların buralarda olduğunu görüyoruz. Bunların karşısındaki açıları y ile göstermiştik. O halde burada da yine y ile gösterdik. Burada siyah kenarlarımız var. Siyah kenar, siyah kenar. Bunların karşısına baktığımızda buradaki siyah kenarın karşısında burayı görüyoruz. Yani x olmalı. O halde diğer siyah kenarın karşısına baktığımızda onun da yine x olduğunu görüyoruz. Siyah kenarların karşılarının x olduğunu biliyorduk. Kırmızı renkli kenarların karşılarında z ile göstermiştik. Kırmızı renkli kenarlarımızın buralarda olduğuna dikkat edelim. Üzerlerine mavi renkli kenarlar da gelmiş. O halde kırmızıların karşılarında z ile göstermiştik. Bu kırmızı kenarın karşısına baktığımızda burası z ve bu kırmızı kenarın karşısına baktığımızda burası da z olur. Kırmızı kenarlar eş olduğuna göre bunlar da eş olur. Böylece büyük üçgenimizin ikizkenar üçgen olduğunu anlıyoruz ve ikizkenar üçgenin taban açılarının ölçülerinin eşit olduğunu biliyoruz. Bu taban açısına baktığımızda y ve elliyi görüyoruz burada. O halde burası y artı elli olur. Böylece diğer taban açısında yine y artı elli olacağını biliyoruz. İkizkenar üçgende taban açılarının ölçüleri eşitti. Böylece burada y olduğuna göre buranın da elli olması gerektiğini söyleyebiliriz. Üçgen iç açılarının ölçüleri toplamının yüz seksen derece olacağını biliyoruz. Büyük üçgene baktığımızda bu köşede x var. Artı bu köşede y artı elli var. Artı bu köşede yine y artı elli var. Eşittir yüz seksenden x artı iki y, elli ile elliyi toplarsak yüz, yüz sekseni yanına gönderdiğimizde burada seksen kalır. Şekil ikiye geçtiğimizde mavi renkli kenarların üst üste geldiği soruda ifade edildi. Mavi renkli kenarların karşılarındaki açıyı y ile göstermiştik. Bu üçgende mavi renkli kenarın karşısındaki açıya y dedik. Diğer üçgende yine y dedik. Siyah kenarların karşılarını x ile göstermiştik. Bu siyahın karşısına da yine x yazdık. Kırmızı kenarların karşısındaki açıları da z ile göstermiştik. Buraları da z yazdık. Kırmızı kenarlar yine eşit olduğuna göre böylece yine şekil ikide de büyük üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu anlıyoruz. Buradaki taban açısına baktığımızda y ve otuzu görüyoruz. O halde burası y artı otuz olur. Diğer taban açısına baktığımızda o halde burası da y artı otuz olmalı. Burası y olduğuna göre buranın otuz olacağını söyleyebiliriz. Yine üçgenin iç açılarının ölçüleri toplam yüz seksen olacağından bu köşeye gittiğimizde büyük üçgende burası iki x olur. O halde iki x artı bu köşeye baktığımızda y artı otuz artı bu köşeye baktığımızda y artı otuz eşittir yüz seksenden iki x artı iki y otuz otuz daha altmış, yüz sekseni yanına gönderdiğimizde yüz yirmi olur. Denklemi iki ile bölersek buradan x artı y altmış elde ederiz. Bu denklemi diğer denklemin altına alırsak x artı y eşittir altmıştan x'i arıyoruz. O halde y'leri yok edersek alttaki denklemi eksi iki ile çarpıyorum. Üstteki denklemi aynen yazıyorum. X artı iki y eşittir seksen. Alttaki denklemi eksi iki ile çarparsak eksi iki x eksi iki y eşittir eksi yüz yirmi olur. Taraf tarafa topladığımızda böylece artı iki y ile eksi iki y sadeleşir. Artı x eksi iki x eksi x oldu. Artı seksen eksi yüz yirmi de eksi kırk olur. Böylece buradan x'i kırk olarak elde etmiş oluruz.
Sorumuzda mavi, sarı ve kırmızı çubuklar A noktası etrafında verilen açı ve yönlerde döndürüldüğünde kırmızı çubuk, sarı ve mavi çubukların oluşturduğu açının açıortayı olmaktaymış. Buna göre arkadaşlar sarı çubuğu döndürelim öncelikle. beş derece bakın ok yönünde döndürdük. Bu sarı çubuğumuz olsun. O halde burası beş derece. Kırmızı çubuk ok yönünde yine otuz derece döndürüyoruz bakın. Kırmızı çubuğumuz da buraya gelmiş olsun. Toplamda otuz derece hareket etmiş oldu. Mavi çubuğumuz da kırmızının açıortay olması için kırmızı çubuğun bakın bu tarafında bir yerde olması gerekiyor. Kırmızı çubuğun sağında bir yerde olacak. Bu da mavi çubuğumuz. Bu durumda kırmızı çubuk açıortaydı. Bakın buralar açıortaysa bu açıların her birisine biz A derece diyelim. Kırmızı çubuğumuz otuz derece hareket ettiğinden o halde burası otuz derece olacaktır. Yani şuraya otuz eksi A kaldı. Mavi çubuk toplamda yüz beş derece hareket etmişti. Mavi çubuğun hareket ettiyse bakın burası. Yani bunun içerisinde yetmiş beş artı iki A var. yetmiş beş artı iki A yüz beş ise A buradan on beş derecedir. A'yı on beş derece olarak bulduk. Tekrar ilk durumunu çizecek olursak burası bakın mavi çubuk. Burası sarı olsun. Şurada kırmızı çubuğumuz. Bu çubukların hepsinin uzunluğu birbirine eşit. Uçlarını birleştirecek olursak burası yetmiş derece. Şurası Y açısı. Burası da X açısı.
Burada sarı ile kırmızı çubuk arasındaki açının ölçüsü A on beş ise on beş, otuz, kırk beş, beş daha burası elli olur. Çubukların uzunlukları birbirine eşit olduğunda, o halde bakın burası ikizkenar üçgen. İkizkenarlara göre taban açılarımız eşit. Tepe açısı yetmiş, elli daha yüz yirmi ise altmış kaldı. O halde buralar otuzlar. yetmiş, otuz daha yüz. İç açılar toplamı yüz seksen olması için Y burada seksen derece olmalı. Burası seksen. Sarı ve kırmızı çubuklara bakarsak yine ikizkenar üçgen olduğundan taban açıları eşit. Bakın bu açılarımızın ölçüleri birbirine eşit. Tepe açısı elli ise geriye yüz otuz kaldı. ikiye böldüğümüzde taban açılarının her birisi altmış beş derece. altmış beşten otuz çıkarırsak x de buradan otuz beştir. O halde farkları kırk beş derece. Cevap D seçeneği.